Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Umut'la beraber yaptığımız küçük bir şehir var. O şehri size yani tam bitmedi ama yarısını tanıtmak istiyorum. Şimdi Umut sen de Umut'la beraber.
Evet.
Arkadaşlar ilk önce bu Umut'un yaptığı bir evli. Hatta Umut'un yaptığı benim yaptığım demeyeyim. Çünkü ben benimki daha fazla veya daha az, sıkıntı değil. Evet, içine bakıyoruz.
Yani
Arkadaşlar şehrimiz daha bitmedi ama bitecek.
geniş bir ev gayet.
Evet güzel. Umut bunun ikinci katını çıkacaktı ama Umut kapıları kapatmana gerek var.
Evet.
Burada, burada benim yaptığım bir havuz var.
Evet. Orada havuz.
Ee, burası benim havuzum arkadaşlar, ben yaptım. Güzel bir havuz bence.
Ee, şu hastaneyi ikimizin yardımlarıyla.
Evet, hepsi ikimizin yardımları diyelim hatta.
Evet. Polis merkezinde de.
Evet arkadaşlar, dur da oraya gelmedik. Bir de böyle şeyler yaptım Umut. Şu Fenerbahçeli, hiç bunun aynısını bu Beşiktaş'ta ama bakın Fenerbahçeli yaptım bir de. Şu üstte zaten göreceksiniz. Burası işte yapma yeri. Burada benim sadece benim açabileceğim, yani benim Umut da açabiliyor ama Umut'un göremeyeceği bir şey var. Umut sen yanıma gel.
Evet. E, YouTube prensesinden görebilirsiniz. Sandığın içinde bende gözükmüyor. Benim koyduğum şeyler de YouTube prensesinde gözüküyor.
Evet. Evet ama Umut bir şey koydu sanırım. Aç bakayım sen ne koydun? Hiçbir şey koymamış.
Ee,
Bakın arkadaşlar Umut bir tane birçok bir tane hani bir şey koy. Bakın şimdi arkadaşlar gene alırsın. Umut kapat şimdi, koydun ya.
koydum.
Kapat.
Tamam koydum.
Arkadaşlar bakın bende gözükmüyor.
Kılıcım.
Umut da Umut da ama gözüküyor.
Evet.
Bakın ben de tekrar açıyorum gözükmüyor. Umut al kılıcını.
E, açamıyorum ha.
Bak, çok güzel bir sandık. İyi ki yapmışım. Burada dikiş, işte dokuma şeyleri var. Çıkıyorum. Sonra arkadaşlar burası ne biliyor musunuz? Tam olarak burası böyle kar, kar toplarını koyduğumuz ve hatta üstünde bayağı kar topu varmış.
Bende de var bir sürü.
Onları da atayım işte arkadaşlar, bir sandığın içine böyle tasak atıyoruz. Bunlarla bir şey yapacağımızı sanmıyorum ama üstüm dolu gözükmesin diye zaten şuraya da atmışım bayağı. Arkadaşlar şehrimiz böyle tavuk falan var. Burayı tanıttım, sırayla gidelim. Havuzu tanıttım, bunu tanıttım. Şimdi hastaneyi ben yaptım. Yani Umut'un da yardım dokundu. Şu artı içerisinde hele ben yaptım. Çok güzel oldu. Umut da çok beğendi. Arkadaşlar burası kız, Umut erkek lavabosunu göster. Ben de kız lavabosunu göstereyim. Arkadaşlar kızların lavabossu böyle kapaklı.
Arkadaşlar böyle.
Sifonu çekebiliyorsunuz. Suyu bitmiş. Neden bilmiyorum. Suyu tekrar koyarız. Sıkıntı yok. Burası el yıkama yerleri full standı.
Benimki de bitmiş. Aa yok su var.
Arkadaşlar üste çıkıyorum.
Gözükmüyor ama.
Üstte bir sürü e, böyle yatak var hastalar için.
Evet.
Umut'um gel hadi hızlı hızlı ilerleyelim.
Buralar böyle kar.
Evet. Başka nereye göster? Sıra polis merkezi. Arkadaşlar polis merkezini Umut'la ben yaptık.
Açılmıyor.
Umut seni bekliyorum, hadi gel. Umut'la ben yaptık. Şu çiçekleri de ben yaptım yani şurayı. Arkadaşlar hızlı tanıtıyoruz çünkü bayağı bir yer var. Bir de burada bir tane yapı yapmak istiyorum. İstiyoruz Umut'la beraber. Onu da size göstermek istediğimiz için. Burası polis merkezi, hapishane yeri var. Şöyle göstereyim size. İçini görmek istiyorum. Üstüme kapatma kapıyı. Tamam teşekkürler. Ben senin üstüne kapatacağım ama.
Ee,
<laughs> Hadi gel gel. <laughs>
ay, seni orada bırakacaktım.
Tamam şimdi buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Başka ne var bakacağım şimdi.
Şimdi daha yavaş yavaş. Ha, şurada bir tane ev var. Üstünde zaten Beşiktaş şeyler var görüyorsunuz. Umut Fenerbahçeli, ben Beşiktaşlıyım. Burası dükkan. Umut buraya dükkan yapmış.
Hakka.
Aferin. Bakkal var. Umut gel içine bir gir.
Hı.
Arkadaşlar Umut'un Umut senin kanaldakiler göremeyecek. Şöyle Umut'la bir Umut'u bekleyelim.
Geldim geldim.
Benle beraber ilerle ablacığım. Tamam çıkabiliriz. Umut kanadı niye taktım zaten uçabiliyoruz ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. Tamam bir yana geçiyoruz. Şu tarafa yani. Burası ben belediye başkanıyım. Ay, Cumhurbaşkanıyım arkadaşlar. Burası benim yerim. Evim değil. Evim şu elmas olan yer. Gidelim. Aa kurbağalar.
Burası nedir?
Aa kurbağa kurbağa.
Aa kurbağa.
Umut öldürsen şu kurbağaları ya. Sıkıldım artık bu kurbağalardan.
Ana kurbağa. Ha. Kurbağalar. <laughs>
Evet arkadaşlar burası belediye. Burayı ben yaptım. Umut'un lazım dokundum dokundum Umut'un yardımı. Şimdi daha yeni hatırladım. Evet. Bir, bir kat daha var. Evet. <laughs> Aslında daha fazla yapacağım arkadaşlar. Bunu büyüteceğim ama şimdi değil. Hatta şimdi büyütelim. Bu videoda büyütebiliriz ya da bilmiyorum. Büyütmeyebiliriz. Yeni yap yapabiliriz.
Her kat böyle arkadaşlar.
Arkadaşlar bu, bu video çektikten sonra artık video atamayacağım. Çünkü bu iki gün içerisinde. Çünkü sınavlar var malum biliyorsunuz. bir Ocak'ta iki Ocak'ta başlıyorlar. Benim şimdi belediye Cumhurbaşkanı'nın evini gösteriyorum. Tabii ki de Cumhurbaşkanı evi kocaman olacak. İçeride kardan adam var. Öldürmüyoruz. <laughs> Öldürmüyoruz. Kardan adam var. İçeride kardan adam. Ne kadar sorumsuzluktur bu. Neyse kalsın kardan adam. Sıkıntı yok. Ana olsun.
Ya.
İçeride yarasa da var. Evet.
Ana yarası nereden gelmiş lan buraya?
Burada hiçbir şey yok. Çok şükür. Buraya gelmiş kardan adam dönmüş böyle geri gitmiş. Tamam. Böyle bir yer var.
<clears throat>
Yatma, yatak falan yok yani. Ne bileyim. Ama bu yarasaları öldürmeni emrediyorum senden. Ben de birini öldüreyim.
Ama bunu ben,
Ölmüyor abi. Ha, ölmüş.
ben öldürdüm.
Bir virüste öldü. Tamam. Şimdi çıkabiliriz artık. Başka bir yapı var mı? Bakayım.
Şey var ya.
Göstermediğimiz bir dakika. Göstermediğimiz hiçbir yapı yok.
Var.
Ne?
Şuralarda var ya.
Hayır, hepsini gösterdik.
Şuralarda var.
Bari Umut hepsini gösterdik.
Ya şurada ev var.
Gösterdim. Ha evet evet evet. Pastane Umut'u bekle, ben gideceğim, dur bekle.
Tamam arkadaşlar, ben de kendi yaptığım evi göstereyim.
Umut'un yaptı.
Aa, burada da kardan adam var lan.
Arkadaşlar yolu unuttum ya. Of. Umut bekle, ben bu evi göstereceğim. Sonra sen bu eve gel, ben o eve gideceğim.
Arkadaşlar bunu da ben
Arkadaşlar bunu sadece ben, Umut'un hiçbir yardım dokunmadı. Pastane.
burada ben yaptım. Hiçbir YouTube prensesinin do şey olmadı.
Burada kapı var zaten biliyorsunuz.
Burada yol yaptık.
Umut'cum gel buraya, kapıları açık bıraktım. Yol yaptık.
Yol yaptık.
Çoğu benden yani aynı hatta çoğu benden demeyeyim ama.
Burası pastane. Hatta ben şu anlarda pasta vardı yedim.
Evet Umut yedi. Yine yiyebilirsin, sıkıntı yok. Ama yememeni daha iyi olur yemezsen de. Çünkü onları koymak daha zor oluyor. <laughs> Umut'un yaptığı evi gösteriyorum.
Yiyecektim.
Ben de buraya hiç dokumadım. Arkadaşlar pastane daha güzel burası mı? Hadi bakalım. Küçük bir şey.
Yok Mares.
Evet. Bence pastane daha güzel rengarenk.
Bura hep kar olmuş.
Hadi Umut gel bir ev yapalım. Ne yapalım?
Tam ben yaptığım evin üstüne bir kat çıkıyor mu?
Ya da bu videoda yapmayalım bunu. Biz ayrı yapalım çünkü insanların canı sıkılabilir. Eğer istiyorsanız bu videoya elli like gelirse arkadaşlar. Ee, Umut
E, evi ya çok oluyor.
Tamam, yirmi beş like gelirse e, yarısı yarı yarıya. yirmi beş like gelirse yapı yapacağız. Size de göstereceğiz. Bu videomuzu beğenseniz beğenmeyi.
Evet.
Aa dur bir dakika dur. Hayır, böyle kapatmayacaktık. Umut gel yanıma çabuk.
Aa, gelemiyorum neredesin?
Çabuk gel. Çabuk çabuk Umut çabuk. Ay çok saçma olabilir Umut. Şu an hiçbir şey kurmadım. Gel.
Hı.
Şimdi halay şekeri kapatmak istiyorum. Umut şu kanadı çıkartır mısın üstünden?
Kanat mı var ya?
Ben de elimi boş yaptım. Şimdi halay çekeceğiz. Tabii geçen video geldi mi?
Hı.
Geçen video gelmemiş. Geçen bir dahaki videoda izlerseniz, bu videoda izlerseniz seviniriz. Hadi.
I, ı, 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 ı.
Umut'la beraber hala çekelim.
Aa, çekelim la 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 la.
Lele Umut'la beraber hala çekelim. Umut'la beraber hala çekelim. Aa yağmur yağıyor. Umut Bey'le beraber hala çekelim. Düğün olmadan hala çekelim. Düğün olsa ne olur, olmadan daha çekelim. Bye bye bye. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
yirmi beş like. <laughs>
otuz beş like.
yirmi beş. otuz beş sıkıntı yok. elli.